Arkadaşlar merhaba. Yeni bir e, açık sınıf yaşam boyu eğitim programına hoş geldiniz. Biliyorsunuz yaşadığımız çağda artık her şey önümüze hazır sunuluyor ve biz bu e, her şeyin önümüze sunulduğu ortamda düşünmeyi, sorgulamayı biraz erteliyoruz. Bugün bize biraz uzak olan bir konuyu, düşünmeyi, sorgulamayı öncüleyen felsefeyi konuşacağız. Konuğumuz Anadolu Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Felsefe Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Sayın Demet Taşdelen. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Öncelikle ben şunu sorarak başlamak istiyorum. E, felsefe yalnızca soru sorar, yanıt vermez gibi genel bir yargı var toplumda. Hatta yüzyıllardır felsefenin aynı soruları sorduğu söyleniyor, söyleniyor. E, bu kanı yanlış mıdır? Bu konuyla ilgili neler söyleyebiliriz?
Şimdi e, felsefe konusunu tartışmak için en güzel başlangıç noktası sorular gerçekten de. Çünkü e, bu araştırma alanını sorular olmaksızın yürütmek mümkün değil. Ama tabii e, sizin de dediğiniz gibi yanlış bir e, kanı var. O da şu, e, felsefeci soruları sorar ve bırakır. Hmm. O yüzden de zaten yüzyıllardır aynı soruları sormaya devam etmiştir. E, şimdi bu tabii e, yaygın bir yanlış anlaşılmalardan bir tanesi ve e, aslında komik de bir e, yanlış anlaşılmalardan bir tanesi. Çünkü elbette ki bir araştırma alanından bahsediyorsak soru sorup bırakmak kadar gülünç bir durum olamaz herhalde, değil mi? Takdir edersiniz siz de. E, fakat burada tabii yani o yanlış anlaşılmayı bir kenara koyarsak gerçeklik payı şu açılardan olabilir. E, felsefe belki de diğer bütün alanlardan farklı olarak soru sormadan işe başlayamaz. Ben hatta çoğu zaman e, özellikle felsefeye giriş derslerinde öğrencilere hep şey derim. E, hani ilerleyen zamanlarda da derslerde de göreceksiniz. En önemli şey felsefede doğru soruları sormaktır. Hı hı. Çünkü biz bir soruyu sorduğumuz zaman aslında yönümüzü e, tayin ederiz. O araştırma alanında e, nerelerde derinleşmek istiyorsak, yanıtları nerelerde aramak istiyorsak o soruyu sorduğumuz andan itibaren başlar. Örneğin işte kaç çeşit bilgi vardır gibi bir soru sorduğumuz zaman işte bilginin ne olduğu, ondan sonra e, bilginin kaynaklarının neler olabileceği gibi yönümüzü bir anda böyle bilgi e, problemine çevirmiş oluruz. Dolayısıyla hani yönümüzü o anlamda tayin ederiz. Sorular olmaksızın felsefi araştırmanın başlaması mümkün değil. Bu anlamda e, sorular felsefede çok önemli bir rol oynar. Ama gel gelelim yanıt bulamaz tabii ki. Hı hı. E, yanlış bir e, yaygın yanlış anlamalardan bir tanesi. Elbette ki felsefe sorduğu sorulara da yanıt bulur. Ama e, tabii şöyle bir durum var. Biz genelde yanıt dediğimiz zaman mesela e, Ne diyelim, hani en kolay verebileceğimiz örnek matematik biliminden olsa gerek. iki artı iki eşittir dört, dördün etmesi gibi bir aslında yanıt bekleriz çoğu zaman. Yani başka bir de işte kesin yanıtlar bekleriz. E, kesin yanıtlar beklediğimiz zaman da e, bunu, bu aynı anlayışı, burada gördüğümüz aynı anlayışı felsefeye taşımak çok da olanaklı değil. Çünkü öyle olsa zaten bu alan kendisini var edemez. Yani felsefe sorularının e, ve dolayısıyla yanıtlarının en önemli özelliği e, sorulara bir işte matematiğin gibi e, örnek olarak verdik. Matematiğinki gibi kesin yanıtlar e, vermemesindedir. Kesin yanıtlar vermez felsefe ama bu demek değil ki yanıt vermez. Felsefe tarihi kitaplarına baktığınız zaman işte milattan öncesi dördüncü beşinci yüzyıldan itibaren bütün bir felsefe tarihine baktığınızda zaten e, filozofların işte sistem e, kurdukları sistemlerin hepsinin aslında e, araştırdıkları sorulara verdikleri yanıtlar olduğunu görürsünüz rahatlıkla. Hı hı. Dolayısıyla elbette ki e, felsefede sorduğu sorulara yanıt verir. Bir de şöyle bir e, açıdan kaynaklanabilir bu e, yanlış anlaşılma. E, Jaspers adında bir e, filozof var, varoluşçu filozoflardan. Onun işte felsefe yolda olmaktır diye e, çok artık e, halk arasında yaygınlaşmış, çoğumuzun bildiği bir e, ifadesi var felsefeye dair. Felsefe yolda olmaktır deyince de tabii şu açıdan yanlış anlaşılıyor bu laf. Sanki hani bir yere gidemiyoruz aslında biz. Hani habire yoldayız işte, sırt çantamızı almışız, yükleniyoruz. Elbette ki yoldayız.
Yani halbuki bir süreçten bahsediliyor zannedersem.
Ee, aynen öyle. Yani aslında sürece e, gönderme yapmaya çalışıyor Jaspers orada. Ve burada hani kesin e, cevaplar e, arama peşinde olmadığını aslında gönderme yapıyor. E, ama hani dediğim gibi yanlış anlaşılmaya müsait bir e, söz diye düşünüyorum ben. E, sorunuzun ikinci kısmıyla ilgili de belki şunları söyleyebiliriz. Şimdi e, bu genelde felsefeyle böyle e, birebir ilgilenmeyen insanların e, bir ifadesidir o. İşte canım siz de yüzyıllardır aynı soruları sorup sorup duruyorsunuz. Hani hiç bıkmadınız, usanmadınız. Yüzyıllardır bilgi nedir diye soruyorsunuz. Yüzyıllardır işte zaman nedir diye soruyorsunuz. E, yanıtlayamayacağınız soruları niye sormaya devam ediyorsunuz gibi e, bir e, ifadeleri olabiliyor. Tabii felsefeyle uğraşanlar, gerçek anlamıyla uğraşanlar bu soruyu e, hani kale bile almıyorlar açıkçası. Felsefenin kendinde olan o değerini gördükleri için. E, ama yine de ben bu soruyu şu şekilde yanıtlayabiliyorum. E, sorulu felsefenin sorduğu soruları da aslında e, araştırmak, incelemek lazım. Mesela işte felsefe hiç yeni soru sormaz gibi bir e, anlayış var. Halbuki felsefe yeni sorular da sorar. Yani felsefe yeni sorular sorar. Mesela bir örnek verelim. Yeni sorular nasıl olabilir? Ee, mesela bilim ve teknolojinin ilerlemesiyle sorulabilecek olan soruları düşünelim. Ne olabilir mesela?
Mesela e, yüzyıllardır sorulan özgürlük nedir gibi bir felsefe sorusu var. E, bilim ve teknolojinin getirdiği bir takım e, yenilikler, tırnak içinde yenilikler sonucu ister istemez şu soruyu sorabiliyoruz mesela. Peki e, bilim ve teknoloji bizi e, gerçekten özgürleştiriyor mu? Yani bunu bugünden sormak anlamlı ama bunu e, Sokrates'in zamanında milattan öncesinde sormak herhalde bir anlam ifade etmeyecektir.
Hı hı. Tabii ki.
En azından bugünkü anlamıyla olduğu gibi. Yani biz mesela değil mi bilim ve teknolojinin bizi özgürleştirdiğini bir taraftan düşünüyoruz ama o özgürleştirdiğini düşündüğümüz şey aynı zamanda bizi e, bir takım şeylere mahkum ediyor. Dolayısıyla ne kadar özgürleştiriyor aslında bu e, görece yeni bir felsefe sorusu. Dolayısıyla yeni sorular da soruluyor. Bir de mesela e, daha öncesinden sorulan mesela ruh nedir sorusu. Bugün çok fazla ruh nedir sorusunu soran felsefeciyle karşılaşmazsınız. Ruh nedir sorusu dönüşmüş. E, zihin felsefesinin bir e, özel bir sorusuna dönüşmüş aslında. Bilinç nedir diye mesela daha çok soruyorlar. Ve işte felsefecilerin, e, psikologların, e, fizyolojistlerin hani bir araya gelip e, ortaklaşa yanıt üretebildikleri bir alana dönüşmüş zihin felsefesi. Hı hı. Dolayısıyla en azından Descartes'in zamanında olduğu gibi ruh nedir e, gibi bir soru yerine bugün bilinç nedir gibi bir soruyu e, sormak daha anlamlı oluyor. Ruh nedir biraz eskide kalıyor çünkü. Dolayısıyla bu anlamda bir, diyeceğiz ki felsefe yeni sorular üretiyor. İki, e, şunu söyleyebiliriz. Aynı soruyu sorsa bile, yani çok öncesinden sorulmuş işte bilgi nedir sorusu günümüzde hala daha sorulsa bile aslında farklı bir anlamda soruluyor. Nasıl? Ee, mesela geleneksel felsefe bilgi nedir sorusunu e, yanıtlarken soyut bir anlamda yanıtlar. Şunu kastediyorum, e, toplumsal bir boyutu yoktur. Hemen bir örnek vereyim. En yaygın e, bilgi tanımı e, gerekçelendirilmiş doğru inanç olarak tanımlanır mesela bilgi. Bilgi eşittir gerekçelendirilmiş doğru inanç. Yani siz bir şeye, e, bir şeyin bilgi olabilmesi için e, birinci unsur bir şeye inanıyor olmak, ikinci unsur o inandığınız şeyin doğru olması, üçüncüsü de doğru olduğuna inandığınız şeyi gerekçelerle desteklemeniz. Yani nedenler öne sürmeniz, neden onun doğru olduğuna inandığınızın nedenlerini öne sürmeniz. Şimdi dikkat ederseniz bu üç unsur içerisinde topluma yer yok. Yani bilginin toplumsal boyutu aslında unutulmuş. İşte geleneksel felsefe anlayışı bilginin bu toplumsal bilgi kuramıyla ilgilenenlerin görüşü, elbette ki herkes bu görüşe katılmak durumunda değil ama örnek olması açısından söylüyorum. Toplumsal bilgi kuramıyla ilgilenen felsefeciler bilginin bu anlamda toplumsal boyutunun ihmal edildiğini düşünüyorlar. Dolayısıyla onlar mesela bilgi nedir diye sordukları zaman Verecekleri yanıt işte kültürden kültüre, toplumdan topluma değişebilecek bilgi anlayışlarını da hesaba katarak ya da mesela işte ideolo- e, bilgi anlayışımızın ideolojilerden de etkilenebilmesini göz ardı etmeden yanıt bulmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla e, alın size bilgi nedir gibi yüzyıllarca sorulmuş olan klasik bir felsefe sorusu ama bugün sorulduğunda farklı açılardan sorulmuş oluyor. Yani aynı soru görsel olarak baktığınızda aynı soru ama aslında aynı soru değil. E son bir şeye baktığımız zaman da şunu söyleyebiliriz üçüncü olarak. Tabii ki de aynı soruları soruyoruz. Tabii ki de soruyoruz ve sormaya devam edeceğiz. Yani e, zaten felsefeyi felsefe yapan en önemli özelliklerden bir tanesi aynı soruları sormaya devam etmek. E, niye aynı soruları soruyoruz? Çünkü yanıtlar değişiyor. Çünkü e, demin verdiğim örnekteki gibi iki artı iki eşittir dört gibi yanıtlar üretemiyor ki felsefe.
Dünya değişiyor, yaşamımız değişiyor.
Aynen öyle, aynen öyle. E, ama işte dünya değişiyor, yaşam değişiyor ama kimi durumlarda sorular aynı kalıyor.
Hı hı.
Yani o sorulara, sorulara bakış açısı değişebilse bile biz o soruları bıkmadan, usanmadan soruyoruz. İşte bıkmadan, usanmadan soranlar zaten felsefeci oluyorlar. Dolayısıyla hani e, işin böyle bir boyutu var. Belki biraz e, öğrenci arkadaşlarımızı konuşturabiliriz. Bilmiyorum bu e, yaptığım bu e, üçlü ayrım e, size bir şey ifade ediyor mu? Ne dersiniz? Yani bunun dışında mesela ne söyleyebiliriz Burak?
Ee, bunun dışında belki şey eklenebilir. Yani bilim ve teknoloji ne kadar gelişirse gelişsin, yani bu felsefenin sorup durduğu sorular e, azalmayacaktır ya da en azından bazıları sabit kalacaktır. Örnek vereyim, aklıma ilk gelenler iyi nedir gibi bir soruya e, kendi inancım şu ki en azından bir bilim cevap veremez. İyi budur diye bir bilim bize dogmatik olarak ya da değil neyse araştırmalarıyla e, bir şey açıklayamayacağını ya da güzel nedir sorusuna e, belki doktorlar estetik olarak bir şeyler belirliyordur ama ben, ben güzel deyince sadece bir kadının, adamın ya da e, birisinin demiyorum, resim olarak da olabilir ya da doğadaki güzellik varsa belki olabilir.
Hı hı.
Bilim teknoloji ilerlese de soruların kalabileceği, bazı soruların en azından kalabileceğini düşünüyorum.
Hı hı. Şimdi Burak çok güzel bir noktaya e, değiniyor. E, şuradan örneklendirebiliriz, açabiliriz biraz söylediğini. Şimdi e, Bertrand Russell diye bir e, filozof var. Yakın e, zamanı e, katabiliriz kendisini, çok eskilerde değil. E, felsefeye dair şöyle bir e, bakış açısı geliştirmiş ve onu aslında farkında olmadan e, hepimiz kullanıyoruz ya da bir şekilde e, felsefe öğretmenleri bize dolaylı yoldan öğretmişler bunu. E, kulaktan kulağa aktarılan bir şey gibi aslında. E, mesela felsefenin çıkış noktasını düşündüğümüzde, hani felsefe denilen etkinlik nasıl ortaya çıkmış diye düşündüğümüzde ta eski e, antik Yunan'a kadar gidebiliyoruz değil mi? Tabii Hint'te, Uzak Doğu'da da elbette ya da Yakın Doğu'da da elbette ki var ama e, yani eskilere gidebiliyoruz.
E, fakat işte mesela o zamanlara bakıldığında işte ayrı bir bilim dalı olarak biyolojiyi görmüyoruz, fiziği görmüyoruz. E, sosyoloji, keza psikoloji, bunlar çok sonra e, oluşmuş bilim dalları. E, dolayısıyla şöyle bir şey söyle, söyleyebiliyoruz. Russell böyle ifade ediyor. Aslında e, her şey felsefeyle başlamış, yanıtı bulunan sorular felsefeden kopmuş ve aslında o belirli bilim dalını oluşturmuş. Hı hı. Yani yanıtları bulunduğu anda, tırnak içinde kesinleştiği anda e, kopmuş ve e, felsefeye de dolayısıyla ne kalmış geriye? O işte artık diye e, ifade ediyor onu. E, yanıtlanamayan sorular kalmış geriye. Şimdi bir bundan bahsediyor Russell. Hı hı. Bir de ama buna ek olarak yine de diyor ki, şimdi bu çünkü öyle bir akıl yürütme ki buradan akıl yürüte yürüte şunu söyleyebilirsiniz. Ha, demek ki bir gün felsefe bitecek. Öyle bir gün gelecek ki felsefenin etkinlik artık olmayacak. Niye? Çünkü hani, yanıtlar verildikçe zaten felsefeden kopacak, koptukça felsefenin alanı iyice daralacak. Dolayısıyla hani bir süre sonra aslında tarihten yok olup gidecek. Yok böyle bir şey. Kimse boşuna beklemesin. <laughs> Felsefe hayatta bitmez. Niye bitmez hemen söyleyeyim. Felsefenin bilim ve teknoloji ne kadar ilerlerse ilerlesin hiçbir zaman e, hiçbir alanın yanıtlayamayacağı olan sorular var. İşte Burak'ın dediği o nokta. Hı hı. Yani mesela e, daha genel olarak koyarsak mesela değerler alanı diyebiliriz. Ya da işte özelde e, felsefenin alt alanlarına baktığımızda etik ve estetiğin e, ya da sanat felsefesini diyelim. Yani iyi, kötü, e, güzel, çirkin gibi e, ya da ahlaklı, ahlaksız gibi e, kavramların araştırıldığı ve bu kavramlar temel alınarak sorulan soruların yanıtları uzaya da gitsek, efendim işte farklı gezegenlere de gitsek, farklı gezegenlerdeki farklı hayatları da keşfetsek, başka dünyalar keşfetsek vesaire vesaire. Yani e, aklınıza gelebilecek her türlü şeyi düşünün. Ne olursa olsun bu sorulara e, yanıt bulunamaz. Dolayısıyla da e, felsefe hani hiçbir zaman için bu anlamda e, bitecek bir etkinlik değildir. Ucu bucağı yoktur ve e, ne kadar mesela şöyle bir gerçeklik de var. E, deniliyor ki işte felsefe son dönemlerde hani farklı alanlara da yaklaştı. Evet, yaklaşmış olabilir ama bu farklı alanlara yaklaşsa bile ben hep şunu söylüyorum. Felsefeyi felsefe yapan, felsefeye özgü, hiçbir zaman başka alanın çok fazla müdahale edemeyeceği, bulaşamayacağı bir alan var. Yine o işte etik estetik hı hı. O alan, yani daha genel söylersek değerlerin olduğu alan. Dolayısıyla felsefe bitmez.
<laughs> Ben e, felsefenin hayatımızdaki yerinden de biraz bahsetmek istiyorum hocam.
Ee, yani felsefe bir taraftan bizim çok uzak olduğumuz bir konuyken bir taraftan da bu çağda aslında popülerleştiğine şahit olduğumuz bir konu.
Doğrudur.
Biz mesela doksan dakikada Hegel gibi kitaplar görüyoruz ve alıp okuyoruz bunları. Hani tabii ki doksan dakikada Hegel'i kavramamız mümkün değil ama bir ümit, belki bir şeyler anlarız, bir şeyler <laughs> kaparız diye bunları okuyoruz. E, ve yani felsefe de bir tüketim aracı haline geliyor mu acaba bu çağda, bu yeni kitaplarla, yeni akımlarla, yeni düşüncelerle birlikte?
Evet, işte bu e, bunu farklı açılardan incelemek lazım.
Hı.
Çünkü elbette ki felsefenin e, daha büyük kitlelere yayılması, yaygınlaştırılması, değil mi?
Hı.
Felsefi düşüncenin, sorgulamanın, bunlar e, son derece önemli ve güzel şeyler. Gerçekten de yapılması gereken şeyler. Ama tabii e, yani popülerleşmesi ne demek? Onun üzerine biraz konuşmak lazım. Şimdi öyle e, bir takım e, piyasada satılan kitaplar var ki felsefe işte sizin de dediğiniz gibi doksan dakikada Hegel gene o iyilerinden.
Hı hı.
<laughs> Yani şöyle söyleyeyim, hani e, Hegel'i anlamak zaten Hegel o kadar hani uzun uzadıya yazmış, sistem kurmuş bir filozof ki zaten bırakın doksan dakika, belki bir hayatınız boyunca Hegel'i tam olarak anlamamanız mümkün.
Evet.
Ama hani tabii ne yapılmaya çalışılıyor? Orada iyi kötü felsefeye bulaşmak isteyen birileri varsa, e, gidip bir felsefe bölümünde de okuma imkanı da yoksa mesela, ve felsefeyle ilgilenmek istiyorsa, hani e, efendim Hegel'in mantık bilimi e, gibi bir kalın bir, bir kitabı okumak yerine ya ben biraz bir hani bakayım bu kısa kitaba, biraz bir ilgileneyim, hani işte ise bir şeyler kıyısından köşesinden öğrenirim denildiğinde bu hani e, bu değerli bir çaba diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Tabii. Hı hı. Yani bir tarafıyla güzel aslında.
Evet, çünkü hani dahil olmak istiyor, e, felsefeye dair bir şeyler öğrenmek istiyor.
Hı
Bu çabalar kesinlikle güzel. Bu anlamda bir sıkıntı yok. Ama bir de işte felsefenin e, karikatürize edildiği, e, efendim fıkralarla bunun işte halka yayıldığı, yani burada da tabii belki değerli bir taraf e, bulunabilir ama hani popülerleşen gerçekten felsefe mi değil mi, bunun üzerine sorgulamak lazım.
hı.
Ben bu türden kitapları çok fazla okumuyor, okumuyorum, okuyamıyorum, okumak <laughs> istemiyorum. Ama var öğrenci arkadaşlardan e, bu kitaplarla ilgilenenler, belki onlar hani e, birkaç bir şey söylemek isteyebilirler, bilemiyorum.
Evet arkadaşlar, var mı bu kitapları okuyanlarımız?
Ne dersiniz?
<laughs> Buyurun.
Ya benim merak ettiğim e, farklı bir alan var. İşte felsefenin yok olmasını beklemeyin diyorsunuz da. E, bir kere biz toplumsal olarak bizim hani felsefenin gündelik bilgi olarak tanımladığı şeyler bizim için önemli ve onları algılıyoruz. E, en çok merak ettiğim felsefeciler aman yeter artık bu dünyayı biz mi kurtaracağız? Düşünmeyelim artık de- demesini bekliyor musunuz yani?
<laughs> Evet.
Felsefecilerin mi?
Evet. Yani aman bize ne ya artık sorusunun cevabını bulamıyoruz. Hep hemen hemen hep farklı yanıtlar buluyoruz. Ya yeter artık biz düşünmeyelim falan demesini bekleyebilir miyiz?
Bilmem, bunu bence e, ben cevaplamayayım henüz. Yani bence direkt <laughs> diyeceğim cevap belli, tabii ki beklemiyorum da. Hani niye beklemiyorum? Belki onu bilmem. Açmak isteyen olabilir mi acaba?
Var mı bu konuda bir fikri olan?
Böyle bir beklenti olabilir mi?
<laughs>
Felsefecilerin mümkün değil de.
Buyurun.
Yani duygularınız körerdi mi demek istiyorum yani. Siz felsefe yaparken duygularınız köreliyor mu?
Alper söyle.
Ya felsefe yapmaya başlamak zaten duyguların körelmesi gibi bir şeye sebep olmaz. Çünkü en başından şeyin farkındayız. Yani bedensel değerler tamam bir noktaya kadar tatmin edilebilir ama zihinsel değer diye bir şey var. Yani zihnin o kendi verdiği nüveler kesinlikle tatmin edilecek bir düzeyde değil. Bunun tatmini her geçen gün artıyor. Mesela
Ki aksine dinç tutar, dinamik tutar herhalde insanı bu kadar düşünmek, sorgulamak gençleştirir bile belki.
tabii ya şey var mesela e, ilk sorunuzla bağlantılı olarak hani Delphoi Tapınağı'nın o girişinde yazan kendini bil. Ya kendini bil, ben bildim oldum gibi bir şeye çıkmıyor. Yani her gün değişiyor ve her gün kendinizi biliyorsunuz.
Hı hı.
E, bu noktadan yaklaştığınız zaman da işte e, gündelik yaşamdaki felsefe, felsefe gündelik yaşama ne girer, yani nasıl girer? Ya şeyi sorabiliriz mesela. Gündelik yaşamdaki nedir? Bir de felsefece nedir? Bu
Hı hı.
Hı.
ikisi arasındaki farkı idrak etmek bile zaten bir noktadan sonra onun değerinin gitmeyeceğini açıkça gösteriyor. Ayan beyan bir şekilde.
Evet, yani e, körelmez, körelmez ama belki şöyle bir şey söylemek lazım. E, buradan da Nermi Uygur Hoca'yı saygıyla analım. O e, mesela Felsefenin Çağrısı diye e, bir e, kitabı var. E, çok bence önemli bir kitap. E, orada bir felsefe sorusu nedir diye e, bir e, giriş makalesi var.
Hı hı.
Çok önemli bir makale. Ben onu defaten e, derslerde okutuyorum. E, orada mesela şöyle bir şey söylüyor Nermi Hoca. Aslında e, gündelik hayattaki, mesela nedir? Günlük koşuşturmacalarımızda